Kanalımdan herkese selamlar. Çok pratik, nefis bir kahvaltılık tarifimiz var. Patatesleri kızartmadan az yağda sotelediğimiz için çok hafif ve lezzetli oluyor. Özellikle çocuklar bu kahvaltılık tarifini çok seviyor. Hadi buyurun tarifimize geçelim. Tarifimizde üç adet orta boy patates, bir tane kırmızı e, kapya biber, üç diş sarımsak ve bir parça sucuk kullanıyoruz. Ben sarımsak koyuyorum ama siz isterseniz hiç koymadan da hazırlayabilirsiniz. Zaten sucukta yeteri kadar sarımsak vardır. Patateslerin kabuklarını soyduktan sonra küp küp doğruyoruz. Ben e, dört beş kişilik kadar hazırlıyorum kahvaltılığı ama siz e, kişi sayısına göre arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Bakın büyüklükleri çok küçük değil, orta boyda küp küp olacak şekilde hazırlıyoruz. Bütün patatesleri doğradım. Daha sonra uygun bir tavanın içerisine şöyle üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tavayı ileri geri yaparak yağı her tarafına gelmesini sağlayalım. Daha sonra doğradığımız patatesleri içerisine ekleyelim. Üzerine bir kapak kapatıyorum. Kendi buharında yumuşayarak e, pişmesini sağlayalım. Daha sonra bir adet kapya biberi yine küp küp olacak şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Biberlerin çekirdeklerini mutlaka çıkartalım arkadaşlar. İçerisinde güzel olmuyor açıkçası. Ben bugün biber olarak kırmızı kapya biber doğradım. Siz isterseniz içerisine yeşil biber de ekleyebilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Hatta içerisine en son aşamada kaşar peyniri ilave edebilirsiniz. Zaten bu lezzetler birbirine çok yakışan muhteşem lezzetlerdir. Hatta içerisine yakışacağını düşündüğünüz başka sebzeler varsa ekleyebilirsiniz. Sucukları da yine ikiye böldükten sonra tekrar ikiye bölüyorum. Küp küp olacak şekilde doğrayarak hazırlıyorum. Özellikle hafta sonu kahvaltılarınıza yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten lezzetli oluyor. Üstelik yapımı çok pratik. Fazla yağda kızarmadığı için çok hafif bir kahvaltılık oluyor. Yine iki üç diş kadar küçük sarımsağı da doğrayarak hazırlıyorum. İnsan bazen e, sıkılıyor hep aynı şeyleri tüketmekten, böyle değişik şeyler istiyor aslında. Farklı lezzetler tüketmek istiyor. Daha sonra üç adet büyük boy e, yumurtayı genişçe bir kasenin içerisine kırıyorum. Ama bu kez yumurtaları çırpmadan ekleyeceğim arkadaşlar. Siz beyaz ayrı olarak sevmiyorsanız yumurtaları güzelce çırpıp üzerine ekleyebilirsiniz. Evet, patateslerimi ara ara karıştırarak kızartıyorum.
Patatesleri kızartırken yanmaz yapışmaz bir tava kullanırsanız hem çok daha az yağda kızartmış olursunuz hem de böyle tavanıza yapışmamış olur. Şöyle üzerine patatesin hakkı kadar tuz ilave ediyorum. Öncesinde patateslere tuz eklememiştim çünkü. Daha sonra doğramış olduğum sarımsakları ve kırmızı kapya biberleri ekleyelim. Şöyle bir karıştırıyorum. Sucuklarını en son ekleyeceğim. Yani şu an erken, erken eklersem sucuklarım çok çabuk yanar. Şöyle sarımsağın kokusu çıkana kadar güzelce kavuralım tekrardan. Yağı oldukça azaldığı için üzerine bir buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ daha ilave ediyorum. Ve şöyle biberler ve, e, sarımsaklar böyle kızarana kadar, pişene kadar kavuruyorum. İçerisine biberleri ve sarımsakları ekledikten sonra, e, kapak kapatmadan kavuruyoruz artık. Çünkü patateslerimiz yarı derecede pişmişti. Biberlerle beraber birazcık daha pişti. Son olarak üzerine doğradığım sucuklarını ekliyorum. Sucukları pişene kadar sürekli olarak karıştırarak kavuruyoruz. Evet, yeteri kadar kavrulan patatesli omletimizin üzerine üç adet kırdığımız yumurtayı aralıklı olarak yerleştiriyorum. Hatta dört tane kadar yumurta da koyabilirsiniz. Ne kadar yumurtalı olursa o kadar güzel oluyor. Ben bugün yumurtaları çırpmadan ekledim. İsterseniz çırparak da üzerine dökebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle birazcık pul biber ve yumurtanın hakkı olan tuzu da üzerine birazcık serpiyorum. Sadece yumurtaların üzerine serpiyoruz. Hatta bu aşamada isterseniz üzerine kaşar peyniri de serpebilirsiniz. Evet, patatesli, yumurtalı, sucuklu omletimiz nefis oldu. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.